Ya Rabbi sen bizim için ne emretmişsen başımızın üstüne, ne nehyetmişsen.
Cenab-ı Hak'tan bir lütuf olduğu gibi ölüm de kaçınılmaz bir gerçek. Yani bu anı hepimiz bir.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumen ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Tekrardan duyup geleceğiz efendim.
Yaktı beni, yaktı beni. İlk Elif sevindirdi, ilk de o üzdü beni bu kadar. Ben onun kadar kimse...
Nereye gitmiyor? Benim istasyon var ya.
Gitme anneciğim, gel buraya.